Beşiktaş'ın milyon euroluk transferi Can Keleş, Kasımpaşa karşısında ilk lig maçına çıktı. Beşiktaş'ın genç kanat oyuncusu Can Keleş, Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında sahasında Kasımpaşa ile oynanan maçta ilk kez ligde süre aldı. Fatih Karagümrük'ten transfer edilen genç oyuncu, sekseninci dakikada oyuna girerek kariyerinin bu önemli anını yaşadı. Maç sonucunda Beşiktaş, Kasımpaşa'ya üç bir mağlup olmasına rağmen Can Keleş'in performansı gelecek için umut verdi. Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Beşiktaş, evinde Kasımpaşa'ya üç bir yenilirken, siyah beyazlı takımda genç kanat oyuncusu Can Keleş, ligde ilk kez forma giydi. Sezon başında Fatih Karagümrük'ten transfer edilen yirmi üç yaşındaki oyuncu, bu maçta sekseninci dakikada Cher Ndour'un yerine oyuna girerek Süper Lig'de ilk kez süre aldı. Kasımpaşa karşısında ilk lig maçına çıkan Can Keleş, Beşiktaş formasıyla daha önce UEFA Avrupa Ligi'nde Ajax'a karşı son altı dakikada oyuna girerek Avrupa arenasında şans bulmuştu. Genç yetenek, Beşiktaş'ın hücum hattında etkili performans göstermesi beklenen isimlerden biri olarak dikkat çekiyor. Beşiktaş'ın geleceği için önemli bir yatırım olarak görülen Can Keleş'in, ligde daha fazla şans bulup gelişimini sürdürmesi siyah-beyazlı taraftarlar tarafından merakla takip ediliyor.